Bu halkın içerisinde elbette farklılıklar olacaktır.
Tabii.
Görüş farklılıkları olacaktır. Etnik, dini, mezhepsel ama bunlar bu devleti kurdukları için bir
Aleyküm dostlar. Elle besleyerek büyüttüğümüz yavrumuzun son hali artık yavaş yavaş kendi yemini yeme artık aşamasına geldi. Ara ara böyle ağzını gezdiriyor, böyle bir iki tane de yemişti sabah. Şu anda karnı tok, keyfi yerinde böyle. O yüzden çok hareketli değil. Bu aralar bayağı bir hareketli artık, böyle iyice ayaklanmış. Evin içinde bazen kaçıyor, böyle yakalayamıyoruz filan. Geziyor. Keyfi yerinde, sağlığı mağlığı gayet iyi. Ben yani bu kadar böyle elle besleyerek bu yavruyu bu şekil güzel, sağlıklı bir şekilde büyüteceğimi yani bu kadar da ihtimal vermiyordum. Ondan çok daha önce doğan iki tane daha posta yavrusu var kümeste yukarıda. Yani bu onlardan çok çok daha sonra doğmuş olmasına rağmen onlardan çok daha erken kendi yemini yemeye başladı. Çok daha fiziksel olarak, sağlık olarak, görünüm olarak da çok daha iyi bir halde. Şu tüylerini filan da tamamlayınca çok daha güzel bir hale gelecek. Kanatlarında filan beyazlıkları verdi. Yani çok güzel bir mülemans yavrusu olacak. Kendi yemini bugün ilk defa yedi. Yani artık böyle şu altına bazen böyle bir iki tane yem bırakıyorum yemek isterse diye. Bugün baktım böyle açken ağız gezdirdi, böyle bir iki tane yem kursağına attı. Yavaş yavaş artık bir iki güne kadar tam yeme alışır, yem yemeye. Biraz da bu aralar daha yeni doyurdum ben. Bayağı da kursağı dolu böyle. Yemini çok fazla kendim vermeyeceğim ki yeme geçiş aşamasında daha hızlı bir şekilde yeme alışsın. Kendisi daha fazla çaba göstersin yemek için. Yani kendisi yemeye başlayınca da bir 5-6 güne kadar da yukarı artık diğer kuşların yanına çıkarmayı düşünüyorum. Onların diğer kuşlar vururlar mı? Anne babası olmadığı için hani biraz böyle yuvada sahipsiz gibi olursa ondan endişeleniyorum. Biraz daha böyle tam yürümeye başlayınca, kanatlarını falan çırpmaya başlayınca yukarı götüreceğiz artık. Yavru güvercinimiz kendi kendine yem yemeye başladı. Gördüğünüz gibi de artık kendisi kendi yemini yiyor. Ama tabii yine daha erken, daha çok yol alacak. Daha yetişkin bir kuş olması için en az bir 10-15 gün, 20 gün daha kendimiz bu şekil bakmamız, beslememiz lazım. Kontrol etmemiz lazım. Tek başına kümeste durabilmesi için epey bir zamanı var daha kümese gitmesi için. Henüz diğer kuşların arasına girmeye tam olarak hazır değil. Zaten hazır olduğunda da onu diğer kuşların yanına götüreceğiz artık.